Evet, değişik bitkilerde çay için topladım. Yani bu, bu yol benim çok hoşuma gitti. Güzelmiş yani. Aşağıda da biraz yüzdüm. Biraz sonra bir daha yüzerim. Mükemmel ya. Bayıldım. Her yer mis gibi çam, çeşitli ağaçlar. Harika ya. Gerçekten mükemmel ya. Şuna bak ya. Çok iyi ya. Sandal ağaçları. Bak burada bir e, sakız ağacının aynı kokusu var. Büyük ihtimal sakız ağacı olma ihtimali yüksek. Bilmiyorum ama ilk defa görüyorum. Kokusu aynı. Şöyle yapraklarını da detaylı çekeyim. Evet, işte herhalde sakız ağacı büyük ihtimal. Yukarılarda her yerde var sandal ağaçları. Mükemmel ya. Bayıldım buraya ya. Değişik sığır kuyrukları var. Farklı. Bugün böyleyiz. Şu kucağımdaki. <laughs> Oh. Bayıldım ya.